Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere peynirli yağlama tarifi vereceğim. Yapması çok kolay, bir o kadar da lezzetli. Hemen tarife geçelim. Unumuzu leğenimize aldık. Tepeleme bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı da mayamız var, kuru maya. Yarım bardak da sütümüz var. Aldığı kadar su ilave edip yoğuracağız. Yavaş yavaş yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuzun kıvamı bu. yirmi dakika kadar dinlendiriyoruz. Peynirimizi ufaladık. İçerisine biraz maydanoz, birkaç dal da yeşil soğan koydum. Eğer yeşil soğanınız yoksa küçük bir kuru soğan da doğrayabilirsiniz. Tepeleme bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberim var. Bir çay kaşığı pul biberim var. Biraz da karabiber serpeliyorum. Hepsini bir karıştıracağım. İç malzememiz hazır. Pişirmek için tavaya aldık artık. Üzerini margarin veya tereyağı ile yağlıyoruz. Her yerine.
Üst üste koyup yağlamaya devam ediyoruz. Yağlamalarımızı ortadan ikiye kesiyoruz artık. Sıcak sıcak tüketeceğiz. Bakın, iç malzemesi çok güzel. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.